Her noktasında savaşmış olması, hep Atatürk'ün yanında direkt silah arkadaşı olarak yer almış olması bizim için son derece güzel hikayeler, güzel duygular.
Uyan, karakteri sağlam, ülkesini seven, başarılı insanlar olarak onun o çabasına cevap vermeye çalıştık.
Çok daha faydalı olacak arkadaşlarımız var. Onlar yapsınlar demiş. Adana'da yerleşmiş kalmış. Biz o gezememiş ama biz inşallah henüz o tarafa giremedik. Kula'ya gidip dedemin büyüdüğü yerleri de göreceğiz.
Cepheden cepheye görevlendirdiği bir kişilik. Kula'da doğup da Adana'da faaliyetler yürütmesi, milli mücadelede önemli başarılar elde etmesi bizim için ayrıca bir övünç kaynağı.
Dünya mazlum devletlerine örnek olacak.